Evet, anotherguys takipçileri, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere biraz maddi olarak kazanç sağlayabilecek bir içerik olacağını umuyoruz. Arkadaşlar, bundan sonra kanalımızda farklı tür içeriklerin olacağını sizlere müjdesini vermek istedik. Evet arkadaşlar, şu anda sosyal medyada veya farklı yerlerde görmüşsünüzdür. Bitci borsasının düzenlediği bir tarz kampanya var. Aslında bu kampanyanın süresi bitmişti. Ayın 13'ü ile 16'sı arasında olması lazım sanırım. Sürelerini tam bilmiyorum. Bu süre zarfı içerisinde Bitci sitesine kayıt yapan ve kimliğini onaylatan kişilere Bitci borsası 100 TL değerinde Bitci Coin hediye ediyordu. Bu kampanya için gerekli 250.000 kişilik bir liste oluşturmuşlardı arkadaşlar. Bu hedefe ulaşamayınca bu süre zarfını uzattılar. İsterseniz şu anda siz de yapmadıysanız bu Bitci borsasına üye olup kimliğinizi onaylatıp 100 TL'nizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz burada size onu göstereceğiz biraz da. Nasıl yaparım gibisinden sorular geliyor. Kayıt olma kısmına gelirsek bitci.com sitesine giriyorsunuz. Kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Veya ben size aşağıya bir link bırakayım. Oradan da tıklayabilirsiniz direktmen sayfaya ulaşmak için. Oraya girip hesap bilgilerinizi, normal bilgilerinizi girdikten sonra size normal mesajlar geliyor. Hem e-postanıza geliyor hem de normal telefonunuza mesaj geliyor arkadaşlar. Onları onayladıktan sonra hesaba giriş yaptıktan sonra bir de asıl kimlik onayı istiyorlar sizden. Bu kimlik onayını da yapmazsanız size Bitci coinleri vermiyorlar. O yüzden o onay gerekli, önemli. O yüzden kimlik onayını da yaptıktan sonra kimliğinizin önünü, arkasını, ayrıyetten bir de bitci.com tarih ve isminizin yazılı olduğu bir tane sayfada selfie çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kimliğinizi onaylamak için, sizi teyit etmek için bunu bütün borsalar yapıyor. O yüzden herhangi bir korkmanıza gerek yok yani. Şahsen biz de bütün çoğu borsalara girdik, çıktık. Hepsi istiyor yani arkadaşlar, kafanıza takmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi yine siz kendiniz bileceğiniz bir durum. Sonuçta bu bir kripto borsası, bilemezsiniz. O yüzden ben size işlem yapın yapmayın demiyorum. Tabii ki bunlar da bir yatırım tavsiyesi, herhangi bir şey değil yani, yanlış anlaşılmasın. O yüzden size burada hesaptan nasıl çekim yapabiliriz onu göstermek istiyorum biraz da. Arkadaşlar, bizim onaylanan bitçimiz buraya hesabımıza yansıdı. Gördüğünüz gibi 319 adet Bitci coin'imiz var burada gördüğünüz gibi.
Bu Bitci Coin'i ben şimdi kendi başka bir hesabıma aktarmak istiyorum. O yüzden normalde direkt buradan çekim talebi de yapabilirsiniz. Yani onda şuradan cüzdanlarımdan buradan Türk lirası yatırma çekme kısmı var arkadaşlar. Çekme kısmına tıklayıp buradan banka IBAN bilgilerinizi girip tutarını seçip buradan da TR'ye çekim emrini verebilirsiniz. Ama gel gelelim farklı, mesela herhangi bir başka bir kripto borsasında bir şeyiniz olur. Oraya para yatırmak isterseniz onu nasıl yaparız diye düşünürseniz ben mesela Paribu'daki hesabıma veya başka bir hesabım olsun. Tekrar bir Bitci hesabım vardı. Ona bir göndermek istiyorum mesela. Onu nasıl yaparız diye düşünürseniz size hem göstermek amacıyla şöyle gösterebilirim. Buradan bitci.com'un token olan Bitci'yi buluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şu anda da 98 lira değeri, yani kesilen vergilerle falan 98 lira kalmış veya fiyatı düşmüştür. Neyse arkadaşlar, buraya ben adresimi kopyalamıştım. Kendi adresimi yapıştırıyorum buraya. Gördüğünüz gibi buraya adres linkimi yapıştırdım. Buraya da çekmek istediğiniz tutar diyor. Hesabındaki hepsini çekelim arkadaşlar. Burada herhangi bir bitçi bırakmayalım. Evet arkadaşlar, şu anda biraz önceki SMS kısımlarını geçtik. Gördüğünüz gibi hesabımızdaki bitçiyi başka bir bitçi hesabımıza şu anda bitçi olarak aktarma yaptık. Kendi gözünüzün önünde yani bitçiyi veriyorlar arkadaşlar. Herhangi bir korkmanıza falan gerek yok. Ama sadece tabii çekinen arkadaşlar olur. Kimliğini onaylatmak istemeyen arkadaşlar olur. Tabii onlara da saygım sonsuz. O yüzden o onların kararı. İsterseniz böyle bir hediye var yani almak isteyenler için doyurulur. Arkadaşlar bu kanalımızdaki içeriklerin devamı gelecek. Bundan sonra sizler için, sizlerin yararına, sizler için nasıl ek gelir yöntemleri yapabiliriz? Nasıl takipçilerimize para kazandırabiliriz? Nasıl kripto üzerinden para kazanabiliriz? Sizlere burada sunacağız arkadaşlar. Bu kanalımızı takipte kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Çevremizdeki insanlara göndermeyi de unutmayalım arkadaşlar. Sonuçta ne kadar büyük kitleye ulaşırsak o kadar insanın yararına, o kadar insanın para kazanmasına, o kadar insanın farklı düşüncelere sahip olmasına falan öncü olmuş oluruz. O yüzden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.